Bütün turizm şeylerinde, afişlerinde resim olarak kullanıyoruz.
Kullandık.
Fakat biz henüz Adıyaman'ı tanıtabildik mi? Siz Skal Dünya Başkanısınız.
Ya bırakın kendi, ben daha basit bir yere gidiyorum. Önce kendi ülkemize bir tanıtalım. Bizim kendi insanımız ne kadar tanıyor bunu?
İç pazar bahsettiğiniz değil mi? Yani o zaman şöyle bir şey, 2010 Avrupa Kültür Başkenti reklamlarında şey var. Yani işte Ayasofya her zaman olduğu yerdeydi.
Evet. Evet. Evet.
Yani belki bir etkisi olur mu size göre?
Belki o yeni bir bilinç oluşturur. Belki güzel bir etkisi olacak.
Yani belki güzel bir etkisi olacak.
Acaba İstanbul'da kaç kişi mesela gitti Ayasofya'yı gördü?
Vallahi ben bile 3-4 defa falan gitmişimdir ama yani biz turizmciyiz yani netice itibariyle.
Ya biz turizmciyiz, biz tabii ki gittik. Ama bizim dışımızdaki insanlar böyle bir merakı yok. Bu merak, işte bu gene eğitime geliyoruz işte.
Bu da eğitimle kazanılacak bir şey.
Gene eğitim, bilinç. Yani artık şu bizim topyekün bir silkinip ya biz kimiz, neyiz, ne yapıyoruz, nereden geldik, nereye gidiyoruz? Bu değerli ülkede oturan bizlerin, insanın bir şeyinin kıymetini bilmezse onu satamaz, onu pazarlayamaz. Yani biz hep şunu söylüyorum. Biz, gene çok kullandım bunu ama biz aynen kendimi şuna benzetiyorum. Zengin bir ailede, çok zengin bir ailede doğan,
İnsanlarız.
vasat yetenekleri olan şımarık bir çocuğa benziyoruz.
Aslında yetenekleri gizli kalmış ama kullanamayan.
Gizli kalmıyor ama şöyle, o kadar zenginliğin içine doğmuş ki yokluk nedir bilmiyor, açlık nedir bilmiyor, üşümek nedir bilmiyor. Çünkü bütün bunlar ona verilmiş.
Halbuki Türkiye bu sıkıntıları
O zenginlikten de hiç dışarı çıkmadığı için bunu var kabul ediyor. Başka şeyleri kendine dert ediyor. Yani bizim Türkiye'de doğan insanımız ki çok fazla seyahat etme imkanı olmadıysa,
nasıl Almanya'ya gidip çalışmayı kendine hedef koyuyor.
çok fazla seyahat de etmediyse dünyada, zannediyor ki dünyanın her yerinde iklim bu kadar güzeldir. Güneş bu kadar güzel doğar. Bu kadar güzel tabiat vardır. Meyveler, sebzeler bu kadar lezzetlidir hala kaldığı kadarıyla bile. Yani çok değişti tabii onlar da ama ve bunları normal kabul ettiği için yani ne var ki bunda? Bizim yemeklerimiz çok basit geliyor. Benim yurt dışına gelen yabancılarımı ben direkt, hatta bizim ofiste bir <clears throat> yemek çıkar. Türk yemekleri yapılır öğlen. Gelen bütün yabancıları o kadar seviyorlar ki katiyen diyorlar bizi dışarı götürme.
Gastronominin en ucuz olduğu yer farkında mısınız?
Biz oradaki sizin bol kepçe yemeğinizi yemek istiyoruz.
Türkiye. Gastronominin en ucuz olduğu yer Türkiye, farkında mısınız?
Evet ve en lezzetli.
Ve dünyada en pahalı sektör gastronomi.
Ama bunu yani parasını bırakın bir tarafa, lezzeti.
Tanıtımını yapamamışız.
Ya ben seyahat ederken ki ben çok yani yemeği seven, gastronomiyi seven, yemek yapmayı seven bir insanım. Yurt dışına gittiğim zaman yani yok en ufak bir şeyden zevk almıyor. O çay bile çay değil.
Sallama çay olunca öyle oluyor, demleme olmayınca.
Ya hiçbiri değil yani o lezzetler çok önemli. Biz bunların önemini bir bilirsek o zaman bunları farklı pazarlayacağız.
Pazarlamasını da becerememişiz. Şimdi şöyle bir şey var. Antalya ve Ege size göre Skal Dünya Başkanlığı yaptınız ve şu anda birçok projeyi yürütüyorsunuz dünya adına.
Aslında bir nevi siyaset kategorisine de girebilir. Birçok şey etkileşim yapabilir. Ege ve Akdeniz'de daha fazla otel yapılması gerekiyor mu?
Ege'ye gerekiyor.
Akdeniz'e?
Bence Akdeniz artık tamam.
Stop.
Stop. Yani hiç şu anda olanları,
Peki mevcut durumdaki otellerde bir tema çalışması yapılması gerekmiyor mu? Çok ciddi bir çarpık yapılaşma var. Artık sahil kesiminden sonra ikinci bant olmuş, üçüncü bant olmuş, dördüncü bant olmuş. Yani böyle bir yapı var Antalya'da.
yani Antalya'da o şimdi tabii hiçbir şey artık zorlayamazsınız ama bir şeylerin teşvik edilmesi lazım.
Ve bunun yanında otel yatağı kadar da şey var. Yazlık var.
Yani ya bırakın otelleri, bir tarafı otelleri bırakın.
Ama serbest piyasa dediğiniz şey bu değil ama.
Yıllardır benim gene çözemediğim, ben bunu 70'lerde de söylüyordum, bugüne geldik, hala bunun cevabını bulamadım. Üç tarafı denizlerle çevrili ve dünyanın en güzel denizleri Akdeniz ve Ege'dir. Başka iç deniz yok dünyada. Şöyle bir dünyayı gözünüzün önüne getirin. Her yer okyanustur.
Elimizde bir Marmara var.
İç deniz, şu Ege'nin güzelliği, yani yok böyle bir şey dünyada. Onun o bereketi, işte onun o etrafındaki zeytini, inciri, bademi, onun birlikte getirdiği coğrafya. Biz buraları böyle elini öpene öyle güzel geliştirebiliriz ki, öyle tematik turlar yapabiliriz ki. Tek tük başladı, Allah'tan bir Alaçatı örneği var. Bir işte Edremit'te dağlarda bir şeyler oluyor.
Ama bu arada Kaz Dağları'nda da madencilik var. <laughs> Şimdi yani Edremit'te bir şey başlıyor, öbür taraftan da bozuyoruz.
İşte öbür tarafta da o bozuyoruz.
Bir de böyle bir durum var yani.
Ama neden? Gene planlama yok, öncelik yok. Ya da mesela zeytinlikleri kesip ikinci konut yapılmasına izin verebiliyoruz.
Bu da yerelde bir eğitime ihtiyaç var o zaman.
Gene eğitim bir de şimdi bizim kağıt üstüne bakarsanız bütün belediyelerin hepsi de tabii çok yere bağlı falan ama kabaca bakarsak bugün bir yapı izni almak için bile biliyorsunuz kaç tane yerden damga alınacak, mühür alınacak, imza.
Yani Türkiye'de bu işler artık imza olmuş. Yani şey olmamış.
Ama onların gerçek nedeni nedir? O ona uyuyor mu, ihtiyacı uyuyor mu?
Engelleme olsun diye.
Olsun diye vaktiyle böyleydi ama onlar kaldırılmış, sadece imzalar tamamlanıyor ve bir şey çıkıyor.
İş biraz paraya dökülmüş bürokraside de.
Yan yana yan yana çarpıklaşma oluyor. Halbuki biz doğru planlayabilsek, gerçek ihtiyaçları ortaya çıkarabilsek, o ihtiyaçlarla gerçekten eksikler ortaya çıkar.
Çarpık yapılaşma.
Mesela ben diyelim ki bir yatırımcıyım, yatırım yapmak istiyorum. Ben kafama göre yapmayayım bunu. Gideyim orada bir masa olsun. Diyeyim ki ben otel yatırımı yapmak istiyorum.
Bir şehrin planı olması gerekiyor değil mi?
Açık nerede? Açık nerede? Sahilde mi? Şehir otelinde mi? Pansiyon mu? Teşvik nerede? Bana desinler ki bakın şurada şöyle bir şey var, bunun teşviği var, böyle bir ihtiyaç var. Ben onu yapayım. Onu yapayım. Ondan ben de para kazanayım, öbürü de para kazansın. İsteyen istediğini yapsın, olduğu anda bitiyor.
Biraz önce ülkenin zenginliğinden ve zengin doğmuş şımarık çocuklardan bahsettiniz. Baktığınız zaman 65 milyar doları Türkiye olarak dağa taşa otel yaparak hem kendimize zarar vererek hem doğayı yok ederek bir turizm yapmışız şu ana kadar. Baktığınız zaman biliyorsunuz bunun örnekleri, kavgaları, işte platformları, sivil toplum kuruluşları, eylemleri birçok olay yaşanıyor. Özellikle Antalya için söylüyorum bunu. Ege'de de Göçek'le ilgili tahmin ediyorum. Böyle birkaç tane haber gözüme çarpmıştı geçtiğimiz günlerde. Şimdi bir şehirde olması gereken otel sayısı bellidir. Ve İstanbul illaki 5 yıldızlı otellerin yoğun olması gereken bir şehir. Hem iş şehri hem kültür şehri hem birçok özelliği birbiri içerisinde ihtiva eden bir şehir. Ama baktığınız zaman Antalya'da 250'ye yakın 5 yıldızlı otel var. Devletin, yani Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın bu kategorizasyon için yeni bir standart belirlemesi gerekmiyor mu?
Tabii bir de 5 yıldız var, 5 yıldız var. Yani hepsi 5 yıldız.
Şimdi biraz önce bahsettiğimiz konu.
Ha bir de o var. Yani İstanbul'da da var, şimdi isim vermeyeyim ama bir 5 yıldızla öbür 5 yıldız kıyaslanamayacak kadar arasında farkı olan 5 yıldızlar var.
Çok büyük fark var.
İşte biz ona ne diyoruz? 5 plus diyoruz, deluxe diyoruz filan, kendimize göre bir takım ilave kategorilerle bunu anlatmaya çalışıyoruz. Bu tabii ki yeniden belirlenebilir ya da kağıt üstünde şu su da varsa bu su da varsa 3 olur, 4 olur, 5 olur gibi bir takım standartlarımız var.
Türkiye Bölgesel Kalkınma Ajansları var en azından bunlar tarafından.
Artı tabii sadece fiziksel yapı değil, bir de servis kalitesinin de söz konusu olması lazım.
Burada da eğitime geliyoruz işte, eğitim.
Yani servis kalitesinin de yıldıza etkisinin olması lazım. Yani personelize bir servis veriyor, vermiyor, işte bir kişiye kaç kişi düşüyor vesaire gibi kriterlerin de aslında yıldızlara etkisinin olması lazım.
Evet. Türkiye'de herhalde bir kişiye çeyrek kişi falan düşüyordur otellerde. <laughs> Öyle bir muamma var. Bu arada eğitimli personel sıkıntısı yaşıyor oteller.
Tabii ki işte bir de şu var bakın, biz de bütün bunlara rağmen hala çok başarılı bir turizm ülkesiyiz. Neden?
Ama bu şundan kaynaklı, özel sektörden kaynaklı.
Çünkü bizim insanımızın hem izolasyon hem de bizim insanımızın içinde bu hizmet var, misafirperverlik var.
Misafirperverlik var.
Ama benim şeyde çalışan, otellerde çalışan, işte resepsiyonist olsun, bellboy olsun, servis elemanı olsun, bunlar daha çok para kazansalar, daha iyi para kazansalar,
Daha uzun dönem çalışabilseler.
bu daha uzun dönem çalışabilseler, yani ben kaç kişi tanıyorum, turizme gönül vermiştir, girmiştir ama 3 gün sonra çıkarırlar. Yok mevsim yoksa kapatırlar, çok kötü para alırlar.
6 ay, 7 ay, 8 ay.
Yani turizm iyi de bir şey getirmiyor sonunda.
Ama biraz da yatırımcılardan kaynaklanmıyor mu?
Halbuki işte maalesef ama neden? İşte hep birbirinden kaynaklanıyor.
Bir domino etkisi var.
Yani biz normalde hepimiz turizmden, sadece turizm Türkiye'ye yetecek kadar çok büyük. Yani o kadar ortasındayız ki bu işin. Bu turizmden biz çok daha fazla para kazanabiliriz. Çok daha fazla insanımız bundan para kazanır. Yani Türkiye refah seviyesine turizmle ulaşabilir. Ama çok iyi bir
Ama milli gelir kaleminde turizm
planlama ve dengelemeyle.
şeyi yok, bütçede yeri yok.
Yok. Yok.
Ne yapacağız? Nasıl yapacağız biliyor musun? Şu skala yaptığınız projelerden Türkiye'de biraz bir şey yapmamız gerekmiyor mu?
Lobi ve kamuoyu oluşturacağız ve baskı grubu olacağız işte.
Ya yani yaklaşık şimdi 2 milyona yakın insan, 2 milyona yakın insan bu sektörde, işte hani 34 sektörü destekliyoruz derken bunu desteklemek gerekiyor.
Yani Skal'ın bundan sonra Türkiye'deki Skal'ın da görevi böyle konuları gündemde tutmak. Tabii. Bu 3 milyon da olur ama hepsi daha da iyi para kazanır.
Şimdi baktığınız zaman son 30 yıldır çıkan teşviklerde İnsan istihdamı üzerine hiçbir yapı yok. Teşvik verilirken doğuya, batıya bölge ayrımı yapmaksızın işte fabrika teşviği, inşaat teşviği, tabii ki bunlar beraberinde insan istihdamını da getirecek. İşte ben Adıyaman'a gittim bundan yaklaşık 6 ay önce. Çok önemli bir holdingin teşvik kapsamında açmış olduğu fabrikaları kapattığını gördüm. Sadece ikisini çalıştırmış. Çok ciddi teşviklerin verildiği söylenen turizm sektöründe daha geçenlerde yeni teşvikler, 49'a yakın yeni tahsisler yapılacağı bilgisi direkt etkin ve yetkin kişiler tarafından basına bildirildi. Fakat şu anda Antalya'nın %90'a yakın bir oranı, Ege'nin de aynı şekilde, yani İstanbul'a kadar gelene kadar olan kısımdaki sahil bandının tamamı kapalı. Ve bu işletmelerde 2 veya 3 kişi bilemediğiniz istihdam edilmiş durumda. Onlar da güvenlik görevlisi. Geriye kalan bütün personel ya işsiz ya da köylerine dönmüş durumdalar. Böyle bir manzara var.
Evet.
Ve sayılar üzerinden gidiyoruz. Fakat baktığınız zaman 18,5 milyar dolar bizimle aynı rakamı alan ülkeler arasında çok büyük bir makas var. Size göre ne yapacağız?
Planlayacağız. Rasyonel olacağız.
İlla planlamamız mı gerekiyor?
Günlük çözümlerle yaşamayacağız. Yani biraz uzun vadeli plan yapmayı öğreneceğiz.
Değil mi? Yani bu 5 yıllık, 10 yıllık bununla ilgili bir plan olması gerekiyor.
Yani aslında gene eskiden beri hep söylediğimiz şey, Türkiye'nin bir turizm stratejisi yok.
2023 açıklandı.
Yoktu. İşte onu diyeceğim. İlk defa hiç değilse böyle bir şey var. Bunu bile ben büyük bir aşama olarak kabul ediyorum. Çünkü bugüne kadar o da yoktu. Hiç değilse bir doküman var. Bir hedefler konmuş. Yani güzel bir çalışma o. Ve o çalışma üzerinde bir takım düzeltmeler yapılabilir. Ama biz tabii bu milyonlara kaptırıp da 22 milyon oldu, 23 oldu, 26 oldu, seneye 28 oldu, 50 olacak, 40 olacak.
60 milyon olsa ne olur?
Yani rakam mı yoksa o rakamın nasıl geldiği, burada ne yaptığı, gelmişken Türkiye'yi ne kadar iyi tanıdığı. Bizim en büyük mesela dertlerimizden biri nedir? Türkiye iyi tanınmıyor. Dünyada herkes Türkiye'yi, Türkleri tanımıyor.
Bu arada dünyada kriz varken turizm ülkeleri ciddi teşvikler sağladılar.
O zaman turizm... Tabii.
Bizde nasıl? Türkiye'de? Vergi, KDV artışı mı sağladı?
Bizde nasıl olsa gidiyor. Bizde nasıl olsa gidiyor her şey.
<laughs> Yani bir şekilde gidiyor değil mi? Bakış açısı o.
<laughs> Bizde ne yapsan satıyor nasıl olsa.
Baktığınız zaman İspanya çok ciddi teşvik veriyor turizme.
Tabii çok ciddi.
Ve biraz önce Türk halkının, Türk insanının turizm bölgelerini keşfetmesi gerektiğini söylediniz. Yani Türkiye'nin yeraltı ve yerüstü zenginliklerini keşfetmesi gerektiğini söylediniz. Baktığınız zaman İspanya iç pazarı çok hareketli ve İspanya yurt dışından turist gelmediği takdirde iç pazarla bunu aşıyor.
Tabii.
Türkiye'de bu hareket ne zaman başlar?
Zaten bir şeyi daha düzeltmek lazım ki Dünya Turizm Örgütü ile birlikte çalışan WTTC var, World Tourism Travel Council.
Evet.
Onlar mesela yeni bir hesaplama getirdiler. Satellite Accounting diye ki biz bunu Türkiye için de yaptırdık. Ben TÜRSAB'dayken özellikle onunla ilgilenmiştim. Onlar turisti sadece yabancı olarak kabul etmiyor.
Gerçekten de benim Antalya'ya gidip bir hafta kalmamla bir Alman'ın gelip kalması arasında nasıl bir fark var ki? Ben de para harcıyorum, o da yani <laughs> evet, tersinden bakarsak.
Fiyat farkı var sadece.
Ama sonuç olarak ikimiz de turistiz aslında.
Evet, yani netice itibariyle siz turistin.
Yani turisti biz sadece de yabancı olarak görmememiz lazım. Bugün
Buradan halkımıza şunu söylememiz gerekmiyor mu? Antalya madem tatile gidiyorsunuz, Aspendos'u gördünüz mü?
hepimiz aslında turistiz. Evet.
Bu soruyu da bizim sormamız gerekiyor, değil mi?
Evet. Ya da görün, bir merak edin bakalım.
Ve bir merak edin, değil mi?
Bu kadar insanlar kalkıp buraya gelip bunları görmek istiyorsa niye acaba geliyorlar? Nedir bu?
Ama genellerde de bir görmeme huzursuzluğu var şu sıralar. Baktığınız zaman yani özellikle tur operatörleri bazında maliyetli turlar, Kapadokya için, Pamukkale için, bu tür Aspendos için etkinlik ihtiva eden, tema ihtiva eden turlara çok fazla rağbet yok yabancılarda. Bu sene 530 dolara düşmüş durumda Antalya'da kişi başına harcama.
Bu gene satış meselesi yani. Bu verilen önem ve satış meselesi. Olay her şey para olursa, her şey sadece hızlı hızlı para kazanmak olursa böyle oluyor. Tabii serbest ekonomilerde bunları dengeleyemezsiniz, engelleyemezsiniz işte.
Bir kota yok mu? Yani normalde serbest piyasada devletin müdahalesi söz konusu.
Yok işte maalesef Türkiye'deki serbest piyasa anlayışında biz vahşi kapitalizmin son kalesi.
Biz Keynes teorisini farklı herhalde algılıyoruz.
Biz en liberal, hiçbir sınırımız, hiçbir limitimiz işte tabii.
Yani şimdi illa bu cadde üzerinde 50 tane derici olmak zorunda değil. Veya yan yana 50 tane otel aynı yerde olmak zorunda değil.
İşte o zaman ne oluyor? O zaman işte kaliteden çalmaya başlıyor yaşayabilmek için. Kaliteli olan dayanamıyor, kapanıyor. Kalitesiz olanlar ön plana çıkıyor. Türkiye'nin imajı bozuluyor filan, böyle bir zincirleme olarak gene domino efekt orada da oluyor.
Planlamayla bunu düzeltiriz.
Gene planlama, gene planlama. Yani bir şu masayı Türkiye kabul edeceğiz. Bakacağız nerede ne ihtiyaç var. Buraya kaç turist geliyor? Bu kaç turist ne kadar ne alır? Bunu alması için kaç deri dükkanı idealdir? Ki fiyatları düşmesin.
Bir kota olması gerekiyor, doğru mu?
Kota bence olması gerekiyor.
Yani bunun bir kanunlaşması gerekiyor. Bir kota olması gerekiyor.
Bence olması gerekiyor. Ama bunu söylediğiniz an işte bir anda
Oy kaygısı.
sadece o değil. Yani işte rekabet kurumu var. İşte bir takım liberal ekonomi var.
Rekabet Kurumu'nun turizmle ne alakası var?
Var, olmaz olur mu? Her şey her şeye karışıyor tabii.
Nasıl bir mesela?
Yani ama bu rekabet kurumu olsun, doğru olmalı. Ama bu standardı konmuş, çizilmiş yerlerde olur. Sonsuz herkesin her şeyi yaptığı, kayıt dışının da önlenemediği bir ortamda
Her şey dahil olduğu. Kayıt dışı var mı turizmde?
olmaz olur mu? Olmaz olur mu?
Yani ciddi bir oran mı?
Olmaz olur mu? Tabii. Kayıt dışı olmayan Türkiye'de ne var ki yani? Kayıt dışı hepimizin ciddi bir politikası. Bu ciddi bir sorunu, pardon, politikası değil, ciddi bir sorunu.
Sorun.
Bu sorun çözülmeden zaten Türkiye hiçbir şeyi çözemez. Yani biz olduğumuz yerde debeleniyoruz gibi geliyor. Hatta benim gene bir benzetmem var. Özellikle futbolun çok böyle popüler olduğu bir ülkede bari o kelimelerle anlatayım. Kendim çok fazla anlamam ama biz Çamur, çizilmemiş, eskiden çizilmiş de sağda solda izi görülen ama çamurdan artık o kale, işte penaltı noktası vesaire çok iyi görünmeyen insanların top koşturduğu bir ülke gibiyiz. Hakem de yok. Herkes birbirine giriyor, vuruyor, çırıyor filan. Kimin, halbuki bir de düşünün, saha çizilmiş, kuralı var, kaidesi var, hakemi var. Bir böyle bunu oynamak mümkün. Bir de böyle çamur sahada düzgün adı konmamış yerde bir de oynamak var.
Bu zenginliğin içerisinde bir taraf kuralcı, bir taraf kuralsız.
İkisi de oynuyor. İkisi de oynuyor. Yani kuralcı. Ve Batı dünyası kuralcı.
Baktığınız zaman Avrupa'da bir kural var, değil mi?
Batı'da çok ciddi ve çok katı kurallar var.
Ve insanlar bu kuralları kanıksamış durumdalar.
Kanıksamışlar ve bunu söylediğiniz zaman da diyorlar ki efendim bu bir kültür meselesidir, bu bir eğitim meselesidir. Biz de inşallah bir gün halkımızı eğiteceğiz, biz de o noktaya geleceğiz. Kesinlikle katılmıyorum. Kesinlikle katılmıyorum. Kurallar konur. Nasıl mesela şimdi mesela işte ön koltukta oturan şeyini takıyor.
Ve uygulanır. Emniyet kemerini bağlamak zorunda.
Hani kimse takmayan var mı? Bu eğitimle mi oldu?
Evet, herkes birkaç kere ceza yazıldığı zaman bu gayet oluşuyor.
Hayır. İşte bu eğitimle olmaz. Sonra eğitim olur, sonra öğrenilir, bilinçli ve bu kanıksanır. Bugün işte 10 sene önce diyelim doğan çocuklar için kemer takmadan oturmak diye bir mevhum kalmamıştır artık. Çünkü o kanıksanmıştır.
Evet, aynı şekilde.
Ama biz diyoruz ki her efendim insanımız bir gün öğrenecek, vergi kaçırmayacak. Olmaz böyle şey. Yani kaçıranın <laughs> yani böyle bir şey olmaz.
Bu şu ana kadar kaçanlar nereye gidecek? Ondan sonra
Her şey kaide ve kuralla Avrupa Batı'da oluşmuştur.
manzumesidir.
Ve bu kurallar oluşur, insanlar bunu öğrenir ve cezası olmayan hiçbir kuralda işlemez.
Bence Türkiye'de şark kurnazlığı yerine garp zihniyetiyle düşünmeye başlaması lazım. Bu konuda gecikmememiz gerekiyor. Bu arada her şey dahilin devam etmesi gerekiyor mu Türkiye için?
O kadar yerleşti ki <laughs> nasıl bundan kurtuluruz bilmiyorum. Yani bir de bu popüler tabii, gelen insanların da hoşuna gidiyor.
Ha şöyle bir şey ya, tabii her şey dahil her otel yapamaz. Şimdi Antalya ve Ege'ye baktığınız zaman hangi kapıyı çalarsanız her şey dahil. Ya bu bir ürün olarak olabilir. Belirli bölgelerde kalabilir. Bunun için de bir sertifikasyon, bir standartizasyon gelmesi gerekmiyor mu?
Aynen. Ben yine yıllar önce Turizm Bakanlığı'nda böyle bir toplantıya katıldım.
Buradan belki Turizm Bakanımız ve Turizm Bakanlığımız bunu dinler.
Ve bu toplantının konusu her şey dahil yeni yeni gelişiyordu. Her şey dahil bir standart getirilebilir miydi? Ve gene ısrarla bunu savundum. Çünkü bugün maalesef Kuşadası'na gidin, 3 yıldızlı otel bile, sahilde bile değil, her şeyi dahil yapmaya çalışıyor. Ve yabancı tur operatörleri de bunu kullanıp buradan işte para kazanmak için, işte yani benim arkadaşlarım var, otellerini kapattılar bu yüzden.
30 odası olan da her şey dahil yapıyor.
15 pound'a her şey dahil
Bu sene 12 pound'a kadar düştü.
baskı yapıyorlar ya, böyle bir şey olabilir mi?
Bahsettiğiniz Fethiye.
Yani buna Akşama kadar içtiği bira ondan daha fazla tutuyor. Yani böyle rakamlar olur mu?
Orada amaç uçak koltuğunu kurtarmak.
Kurtarmak.
Yani
Ve boş kalınca da tesisler mecburen buna evet diyor. Yani böyle çarpık bir düzen var orada. Ama tamam yapılsın fakat işte sonra şu da var. Her şey dahil sistemde ucuza kaçmak için o büfelerde işte makarnanın türevleri, işte salataların türevleri, işte kuru bakliyatın türevlerinden saatlerce açık kalan büfeler, zehirlenmeler, yanlış lezzetler.
Türk mutfağı dışında domates türevleri.
Yani eskiden insanlar Türk yemekleri ne kadar güzel diyerek giderken bugün gelen insanların hepsi çok gerçek o Türk yemeğini de belki yemeden gidiyor. Ama gene diyorum her şeyimiz o kadar güzel ki gene buna rağmen hani idare ediyoruz dünyanın birçok yerine göre ama çok çok daha güzel olabilir.
Çok kısıtlı bir otelde. Şimdi aynı zamanda Türkiye adına, Türkiye Cumhuriyeti adına elçilik görevi üstlendiniz.
Konu bu. Tabii.
Yaklaşık son 10 senedir tahmin ediyorum dünyada birçok noktada Türkiye'den, Türkiye Cumhuriyeti'ni temsilen birçok yere gitmiş bulunmaktasınız.
Tabii. Bence bütün turizmciler birer elçidir.
Yani tabii o muhakkak ama siz biraz fazla gezdiniz herhalde. Şey nedeniyle, hem skal nedeniyle hem işiniz nedeniyle çok fazla koşturmak zorunda kaldınız.
Tabii.
Baktığınız zaman Türkiye'de alınan hizmetin bir benzerini gittiğiniz ülkelerde görebiliyor musunuz?
Ne açıdan?
Yani turist olarak gidiyorsunuz veya misafir olarak gittiğiniz yerde Türkiye'de birçok yere gitmişsinizdir. Burada verilen hizmeti orada da görebiliyor musunuz?
Şimdi mesela İspanya çok gelişmiş ama bizdeki güler yüz orada yok. Çok yaşlı personel var.
Paraya ihtiyaçları yok belki, olabilir mi?
Evet, yani farklı.
Artık doymuşlar.
Belki de doymuşlar, belki de ondan. Bizdeki o insanların gözlerinin içindeki o ışıltı orada yok. O içten yapılan hizmet yok. Yani bütün dediğim gibi eksikliklerimize rağmen bizim insanımız o kadar değerli ki. Ve ben gene bir teorim var. Ben diyorum ki bizim kanımız, yani bugün biz itilen kakılan bir ülke pozunda görülebiliriz dünyada. Ama biz bu değiliz. Buraya gelen insan zaten şaşırıyor. Türkiye'yi hiç tanımadan gelen insan inanamıyor. Yani inanamıyor.
Mesela İsviçre'deki son afişten sonra bir İsviçreli ne düşünüyor Türkiye ile ilgili?
İnanamıyor. Buraya gelen, şimdi oraya geleceğim de bizim insanımızın kanında bir asalet var. Yani ben buna inanıyorum. Bizim DNA'mızda yıllarla oluşmuş bu var.
Bir imparatorluk DNA'sı var bizde.
En böyle az okumuş, en basit şartlarda yaşayan insanımızın bile bir asaleti vardır. Bir hoşgörüsü vardır, bir tok gözlüğü vardır. Açken açım demez. Bizim insanımız çok farklı. Ve bu insanın yaptığı hizmet bambaşka oluyor. O insanın içinde olan bir şey. Ama bu bizim doğamızda var ve biz bunu el birliğiyle bu hasletimizin bir haslet olduğunun farkına varmamız lazım. İnsanımız bunun farkında değil. Tekrar ediyorum, bütün dünyayı böyle kabul ediyor. Biz kendimizi sevmeyi öğrenmeliyiz. Medyaya bakarsanız İşte Türkler onu yaptı, bunu yaptı, beş para etmez.
Kendi medyamız.
Kendi medyamız. Böyle bir aşağılama, bir beğenmeme, bir işte şudur budur. Halbuki tam tersi.
Yani Almanya medyası bile bu kadar <laughs> bizi ezmiyordur yani, değil mi?
Yani biz kendimizi eziyoruz.
Yani kendi bacağına kurşun sıkıyor.
Halbuki bizim o kadar üstün şeylerimiz var ki biz bunu ön plana çıkarmıyoruz. Biz başarıları alkışlamıyoruz. Başarıları ön plana çıkarmıyoruz. Yani bugün bizim ne kadar önemli sanatçılarımız var, ne kadar önemli kültür adamlarımız var, ne kadar önemli bilim adamlarımız var. Çok ciddi şeyler. Bunlar ama hiç ön plana gelmez, duyulmaz. Halk bunlarla iftihar etmek ister, söylenmez. Gazeteyi açarsınız, o onu öldürmüş, bu bunu kırmış, böyle basit, adi hikayeler.
Yalnız dikkat ediyorsanız bu yaklaşık 40 yıldır aynı trend devam ediyor. Ben yani tabii o kadar çok yaşım yok ama 1980'lerden bu yana baktığım zaman Hülya Hanım, kan, gözyaşı, suikast, cinayet, terör, ekonomik kriz belirli başlıklar halinde medya ve televizyon aynı şekilde.
Maalesef, maalesef, maalesef. Ve sorduğunuz zaman bunu niye böyle her bir savaş yaşıyor gibi yani.
Yani sanki Türkiye şey, <laughs> yani bir iç savaş yaşıyoruz gibi. Yani mesela işte bir sel esnasında askeri birliklerin kurtarma amaçlı işte Meriç'te yaşanan bir sel biliyorsunuz. Yani işte savaş varmış gibi görüntüler bu dünyaya yansıyor.
Ya da işte bizim dizilerimizde böyle hep çok basit hikayeler.
Biz tanıtımda hata yapıyor muyuz?
Çok
Bu bir tanıtım hatası değil midir?
kendi içimizde mi?
Ha, kendimizde zaten böyle bir haber yaptığımız zaman bu uluslararası basın eline de geçiyor.
Kendimizde zaten var. Yani biz kendimizi zorla böyle bir kötüyüz, aşağılığız, basitiz falan demeye getiriyoruz ki. Mesela bu kullandığımız dizilerdeki konular gittikçe basitleşiyor. Gittikçe çok arabesk, çok basit, çok böyle şey.
Çok arabesk değil mi?
Ve bunu söylediği efendim bu talep ediliyor. Ya sen ne verirsen o talep edilir. Sen sürekli bunu verirsen halk da bunu seyredecek tabii ki. Ama ne olur bunu dizileri eğitmek için kullansak, biraz daha ileriye götürsek.
Halbuki o kadar çok televizyon kanalımız var.
Hepsi aynı şey, birbirinin fotokopisi. Aynı saatte aynı şeyler.
Ve buna devlet televizyonu da katılmış durumda. Çok ilginçtir. İzdivaç programları devam ediyor. Tabii onlar da bir program. Onlar da
Eskiden kültür programları vardı. <coughs> Yani insanlarda merak duygusunu kaldırdık. Merak etmiyor, öğrenmek istemiyor, öğrenebileceği...
<laughs> aslında sanki televizyon üzerine
Allah'tan şimdi internet var. Fakat sanıyorum geçenlerde bunu bir yerde daha konuşuldu. Televizyonda da artık bazı kanallarda söylenmeye başlandı. Galiba Türk halkı artık bunun farkına vardı.
ama çok geç fark ediyoruz.
Olsun, olsun. Vardıysa gene iyi. Yani artık birçok insan televizyon seyretmeyi reddediyor. Ben televizyon seyretmiyorum. Asla bir dizi seyretmiyorum. Çünkü bana hiçbir şey vermiyor.
Evet.
Hiçbir şey vermiyor ve ben üzülüyorum. Bunları insanların saatlerce seyredip vaktini bu kadar boş harcadığına, hiçbir katma değer almadığına, vermediğine, gittikçe daha da paralize olmaya başladığını görerek ben çok üzülüyorum.
Biraz hipnoz etkisi yaratmış durumda insanlarda. Farkında olmadan o katma değeri turizmciler olarak ödüyoruz herhalde. Çünkü orada çıkan açık biliyorsunuz Ağustos ayında %10'luk bir KDV artışı yaşandı.
Evet, tabii ki. Evet. Belki insanlar şimdi biraz daha internete döndü. Belki internette o televizyonda bulamadığını internette aramaya başlayacak.
Buradan bir turizm eğitimi de sonuç olarak çıkamaz mı?
Olduğunda <coughs> çünkü orada insanlar internette kendisi seçiyor nereye gitmek istiyorsa, ne görmek istiyorsa.
Ama buradan bir turizm eğitimi çıkamaz mı?
Çıkar tabii.
En azından bir Ayasofya'nın tarihini, bir Sultanahmet'in tarihini öğrenmek insanlara çok şey katmaz mı?
Katmaz olur mu? Katmaz olur mu? Yani ve nitekim bir yerli grupla birlikte Türkiye'de bir yere ya da yurt dışında bir yere gittiğiniz zaman işte bir rehber detaylı bir şey anlattığı zaman herkes aa ne kadar güzel, ne kadar enteresanmış. Bu bir eğitim ama yani bu bir alışkanlık haline gelmesi lazım.
Ama burada şöyle bir şey var. Eğitimli olan insanlarımız da aynı. Sizin söylediğiniz de aynı yani. Bugün üniversite mezunu birçok